Bilindiği üzere doğru kombinler uyumlu parçalar ile oluşturulur. Bu nedenle şık ve zarif olmak isteyen kadınların kombin konusunda hassas olması ve parçaların hepsini bütün ile birlikte düşünmesi gerekir. Bordo elbisenin altına ne gider sorusu, bordo renk elbiseleri tercih eden kadınların sorduğu sorulardan bir tanesidir. Bu bağlamda bordo ile uyumlu renkler genel olarak şu şekilde sıralanabilir. Siyah, beyaz, zümrüt yeşili, gold, lacivert, bej, pudra, krem, gümüş, füme, gri. Bu renklerin tamamı bordo ile tam bir uyum sağlamaktadır. Bu nedenle yukarıdaki renklerden herhangi birine ait ayakkabılar ile bordo elbiselerin kombin edilebileceğini ifade etmek mümkündür. Bordo elbise ile ayakkabı kombinleri. Pudra renklere sahip ayakkabıların tercih edilmesi yumuşak ve soft bir görüntüye ulaşılmasına olanaklı kılar. Daha sade ama şık olmak isteyen kadınların pudra renklere sahip ayakkabıları tercih edilmesi önerilmektedir. Siyah ayakkabılar bordo renk elbise ile sorunsuz bir kombine ulaşılması için tercih sebebi olabilmektedir. Pek çok kadın siyahın asaletinden asla vazgeçmez. Bu nedenle bordo elbiseleriyle bir davete gitmek isteyen ve mütevazi bir şıklığa ulaşmaya çabalayan insanların mutlaka siyah ayakkabıları tercih etmesi gerekmektedir. Bordo elbisenin altına hangi renk ayakkabı giyilir sorusu bağlamında verilecek cevaplardan bir diğeri de gümüş ve gold tonlarındaki ayakkabılardır. Bordonun mat görüntüsü gold ve gümüş ayakkabılar ile gösterişli bir görüntüye kavuşur. Lacivert ayakkabılar da bordo elbiselerin altına düşünülebilen ayakkabılardan bir tanesidir. Bordonun tamamlayıcı renklerinden biri olan lacivert, tam bir uyum yakalamak isteyen kadınların tercih sebebi olmaktadır. Bordo elbiseyle ayakkabı kombin ederken nelere dikkat edilmesi gerekir? Bordo elbise ayakkabı uyumunda dikkat edilmesi gereken pek çok husus bulunmaktadır. Bu hususlardan bir tanesi bordo elbise altına seçilebilecek olan ayakkabının modelinin elbise ile uyum sağlamasıdır.